Selam arkadaşlar. Bugün sizinle sorumuz şu şekilde olacak. 2020 yılı sizden ne götürdü ve 2021 yılına söylemek istediğiniz şeyler nelerdir? Hep birlikte izleyelim. Ben çok merak ediyorum. Hadi bakalım. Merhabalar, nasılsınız?
Bomba gibiyim.
Çok iyi.
Ama ne bombası diye sorabilirsin.
Ne bombası?
Uranyum bom.
Neden?
Çünkü her yerde onu görüyorum. Işıltısını. Yani sevgilim gibi. <laughs> Kendisi her yer bakıyorum Hollanda'da, şurada burada Instagram'da en son dedim hızına yetiştiren menajerimle ikiniz aynı film fırıldarsınız, Allah belanızı versin, yürüyün gidin.
2020 yılı senden nelerini aldı?
Tartışılır.
Tartışalım.
Her şeyimi aldı.
Her şeyden anlayışınız nedir?
Bir çocuk bana demişti en büyük yaş paradır. Sevgililerimi aldı, para tahsilatlarımı yaptım. Onu çıkarınca benim de iki dosyam vardı. 90 bin kişi, 50 bin çocuk, mafya baronlarının tetikçileri, maşaları, çocuklar hepimiz yani suçluyuz da hayat şartları ne yapalım ama önemli olan paralarımı tahsil edin. Ben kimseyi kurtaramam. Şurada din min kalmadı bende aldı yani 2020. Hayat, arkadaş hiçbir şey kalmadı. Cep telefonunda şu an kayıtlı kişilerle görüşüyorum. Ama işte dediğim gibi aşklar yalan oldu.
Peki 2021 yılından beklentileriniz nelerdir?
2021 yıllarımızdan beklenti başkanımız Tayyip Reis'in sağlığı, yok siyaset sağlığı şeyi Emine annemizin, çünkü dedi ki mafya babaları suçlu ama zorba değiller dedi bizim için.
Siyaset yok.
He. İsim sormayacak mısın?
İsminiz nedir?
Adım Kot, Fenerbahçeli Kral Şahin Beydüz. Aleyna Tilki'nin koruma işleri yapan bir kişiyim. Yeni yani.
Çok memnun oldum, teşekkür ederim. 2020 yılı sizden nelerinizi aldı?
Her şeyimi aldı, bir de sevdiğim adamı aldı.
Peki 2021 yılından beklentileriniz nelerdir?
Yaşamak.
2020 yılı sizden nelerinizi aldı?
2020 senesi gelir gelmez, yani Elazığ depremi ocağın 24'ü bütün xəyallarımızı alt üst etti. Yıla öyle başladık, yılı da öyle depremle sonluyoruz. İnşallah 2021 senesinde koronavirüs Pandemiyası sona ersin. Depremler bütün dünyadan depremler de sona ersin. Yani olmasın.
2020 yılı sizden nelerinizi aldı?
Vallahi 2020'ye bir girdik. Bir deprem vurdu. Daha sonra böyle bir afalladık, ne oluyor gibisinden. Bir baktım şey oldu. Virüs diye bir şey çıktı işte. Hepimizi mahvetti. Hani sevdiğimiz vardı, ayrıldık. Köpeklerimiz vardı, kaybettik. Bittik yani. Bekliyoruz, bitmesini bekliyoruz.
Peki 2021 yılından beklentileriniz nedir?
Vallahi köpeklerim gelse hoş olur. Yani o da gitti, daha yapacak bir şey yok. 2021 para, sağlık, huzur, aşk ya geçti zaten bizden artık, onu boş verin. İnşallah iyi olur yani. Yoksa hepimiz bittik. Zaten görüyorsunuz, yoldan adam çevirelim, bir tane mutlu adam yok. Hepsi mutsuz. Bitmiş herkes. Bu kadar.
2020 yılı sizden nelerinizi aldı?
Okulu aldı. Okula gidemedim. Gidemedim. <laughs> Sonra bazı arkadaşlarımı aldı. Ve koronavirüs nedeniyle dışarı bazen de <laughs> çıkamadık. Özgürlüğümüz de aldı sayılır. Öyle.
Peki 2021 yılına ne söylemek istersin?
Umarım koronavirüs de biter, her şey biter, her şey güzel olur, her şey yani mutlu oluruz. Yani 2020 gibi inşallah olmaz. Virüsler, depremler umarım hiçbiri olmaz.
Çok teşekkür ederim. 2020 yılı senden nelerini aldı?
Pateni süremiyordum. Bisikletimi aldı. Dışarı çıkmamı engelledi. Bir sürü şeyimi aldı.
Sen kaç yaşındasın?
11. Yani dolu dolu 11 oluyor ama 10 yaşındayım.
Peki 2021 yılına ne söylemek istersin?
İnşallah korona biter de en güzel yılımız olur.
İnşallah. Çok teşekkür ederim. 2020 yılı sizden nelerinizi aldı?
Duygularımı. O kadar. Duygularımı aldı.
Peki 2021 yılından beklentileriniz nelerdir?
Hiçbir beklentim yok. Artık bitsin de gidelim. Allahü Teala artık bizi çeksin yanına. Amin. Bu kadar.
2020 yılı sizden nelerinizi aldı?
2020 yılı gezmemizi aldı, paten sürmemizi aldı, hayallerimizi aldı. Yani başka bir şey yok. Sadece bu üçünü aldı bizim için.
Peki 2021 yılından beklentileriniz nelerdir?
2021 yılı daha güzel geçeceğine inanıyorum. Hani daha fazla güzel geçecek benim için. Belki hayallerimi yenilerim. Hayallerim gerçek olur.
2020 yılı sizden nelerinizi aldı?
En başta hayallerimizi aldı. Sonra dost gördüğümüz düşmanlarımızı da aldı. O yüzden hem teşekkür ediyoruz hem seviyoruz.
Peki 2021 yılına ne söylemek istersiniz?
İyi gelmesini söyleriz. Yani 2020'den daha kötü yıl olur mu desek 2021 gelecek, o yüzden daha iyisi gelsin diyoruz.
Yani 2020 yılı olarak değil de sadece Fenerbahçeliyim. Yıllardır özellikle gençliğimizi aldı ya. Saçlarım dökülmeye başladı. Bak fark etmişsinizdir, önde saç kalmadı bende.
2000 yani iyi olacak inşallah. Çok az kaldı bitmesine daha. 3 gün kaldı. 3 gün içinde bari güzel bir şey olsun. Hani 2020 yılı asgari ücrete zam geldi bugün 500 TL. Gerçekten bu 500 TL insanlara gerçekten yardımcı olacaksa Allah razı olsun, yani bir şey demiyorum. Ama keşke bu konu biraz daha ele alınsaydı. 2800 TL oldu. Biz deprem yaşadık. 600 lira ödediğimiz kiralar şu an 1200 TL oldu. Hani İzmir'de deprem yaşadı. Sadece bizim kendi adıma konuşmuyorum veya 2500 2800 TL gerçekten bir aileyi geçindirmez şu an. Yani 2-3 çocuklu aile. Benim maddi durumum iyi ama şu an yani nasıl söyleyeyim, kendisine dokunmayan şeyler insanlar konuşmuyorlar. Biz konuşalım bari en azından. Sor diğer soruyu söyleyemem.
2021 yılından beklentileriniz nelerdir peki?
Yani nasıl söylesem, hayatımı kaybedeyim, herkesi kaybedeyim. Üzülürüm belki şey olur. Fenerbahçe şampiyon olsun, başka hiçbir şey istemiyorum. Batayım, iflas edeyim. Hiç önemli değil. Sadece Fenerbahçe şampiyon olsun.
2020 yılı sizden neler aldı?
2020 yılı bizden bir yaş ilerledik. Yaşımız mesela 64'e 65'e giriyorum. Bir de deprem, bu virüs hastalıkları 2020 Türkiye için, dünya için çok uğursuz geldi. Rabbin alemi def etsin. Yani acılar, sancılar içinde yaşadık. Hayatımızdan bir şey anlamadık. Cezaevi hayatı yaşadık. Devletimiz var gücüyle tanka, topa, mermiye, şuna buna para vereceğine sağlık, sağlık, sağlık. Sağlık her şeyin başı geliyor. Bak Suudi Arabistan bile aşıyı yaptı. Türkiye 82 milyon aşıyı yapamadı. Yapamadı vatandaşına. Yani gecikmiş, geciktirilmiş. Çin'den geliyor, şuradan geliyor, aktarmalı. Bu böyle olmaz. Önce sağlık, önce sağlık. Ha şüphem yok, gerekeni yapıyorlar. Güçleri o kadar. Dünya bize düşman, dostumuz yok. Başta Amerika, İsrail. Ondan sonra Almanya, Fransa, İngiltere hepsi düşmanımız. Bizi böyle öteliyorlar, yani bizi insan diye bilmiyorlar. Biz de ona göre tedbirlerimizi alıyoruz. Dostumuzu, düşmanımızı biliyoruz. Ondan sonra inşallah bu 2020 geçti zaten, 2 gün, 3 gün kaldı. Bu hastalıklar, bu kötülükler, bu depremler defolsun geçsin. Rabbin aleminden niyazımız, duamız, ricamız budur. Ondan sonra 2020'de mutluluklar dilerim. İnşallah memleket için, devletimiz için, milletimiz için hayırlı uğurlu olur. Depremlerden, hastalıklardan, virüslerden kurtuluruz. İnsan olarak sabretmemiz lazım. Sabretmemiz lazım. Sabreden devreş muradına ermiş. En güzel tedavi sabır ve zaman ve şükürdür.